Değerli arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda mevsimlerin oluşumunu anlatmıştım. Şimdi de ünitenin devamı olan iklim ve hava olaylarını anlatacağım. Evet, iklim ve hava olaylarında neleri öğreneceğiz? bir. Hava olayları, iki. Meteoroloji, üç. İklim ve dört. Küresel iklim değişikliğini öğreneceğiz. Hava olayları dünyayı dıştan saran ve atmosfer adı verilen hava katmanında gerçekleşir. Atmosfer dünyamızın çevresini kuşatan, içerisinde çeşitli gazlar bulunan bir hava katmanıdır. Ee, içerisindeki gazlar şu şekilde bulunur. Azot gazı yüzde yetmiş sekiz oranında vardır. Oksijen gazı yüzde yirmi bir oranında ve yüzde bir oranında da karbondioksit, su buharı gibi çeşitli gazlar bulunur. Belirli bir bölgede kısa süre içinde etkili olan hava olaylarına hava durumu denir. Hava olaylarını etkileyen çeşitli faktörler vardır. Bunlardan birkaçını burada ben belirttim. Nem hava olaylarını etkiler, sıcaklık ve hava basıncı hava olaylarını etkiler. Hava basıncı yüksek basınç alanı ve alçak basınç alanı oluşturur. Yüksek basınç alanları güneşlidir. Alçak basınç alanları ise bulutludur. Şimdi alçak basınç alanını inceleyelim. Alçak basınç alanında ısınan hava yükselir. Hava ısındığı zaman hacmi genişler, hafifler ve yükselmeye başlar. Havanın yükselmesine bağlı olarak havanın yoğunluğu önceki duruma göre azalır. Havanın yoğunluğu yani hava tanecikleri azaldığı zaman da bunların yapmış olduğu basınç da azalır. İşte böyle alanlara biz alçak basınç alanı diyoruz. Yani alçak basınç alanı basıncın az olduğu yerlere verdiğimiz bir isim. Gelelim yüksek basınç alanına. Yüksek basınç alanlarında ise soğuyan hava alçalır. Hava alçaldığı zaman bir önceki duruma göre yoğunluk artar. Taneciklerin sayısı artar. Aşağı doğru yere yakın yerlerde tanecikler artar. Yani havanın yoğunluğu artar. Buna bağlı olarak da basınç artar. Yüksek basınç alanları oluşur. Yani burada yüksek basınç, basınç alanı dediğimiz şey de basıncın fazla olması, basıncın fazla olmasına bağlı olarak yüksek basınç alanları oluşuyor.
Şimdi alçak basınç alanı ve yüksek basınç alanlarını karşılaştırırsak, alçak basınç alanlarında hava bulutludur ve yağış görülebilir. Yüksek basınç alanlarında ise hava açıktır, yağış görülmez. Alçak basınç alanlarında sıcaklık biraz daha fazladır. Buna bağlı olarak hava yükselir, ısınan hava yükselir. Yüksek basınç alanlarında ise sıcaklık biraz daha düşüktür. Dolayısıyla soğuyan hava alçalır. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru daima bir hava akışı gerçekleşir. İşte bu yatay yönlü hava akışına rüzgar diyoruz. Rüzgar çeşitleri nelerdir? Yel, meltem, fırtına, hortum, kasırga gibi rüzgar çeşitleri vardır. Özellikle fırtına, hortum ve kasırga şiddetli rüzgarlardandır. Rüzgarın hızını ölçmek için kullandığımız araçlara da biz anemometre diyoruz. Ben burada bir anemometre çizmeye çalıştım. Şu kenardaki e, yapraklar, pervaneler rüzgarın etkisiyle dönmeye başlıyor. Buna bağlı olarak da rüzgarın hızı ölçülmüş oluyor. Atmosferdeki su buharına da biz e, nem adını veriyoruz. Nemi ölçmek için de higrometre adı verilen cihazları, araçları kullanıyoruz. Yağış şekillerine gelelim. Yağış şekilleri su buharının e, değişik şekillerde yeryüzüne düşmesiyle gerçekleşiyor. Yağmurda, yağmuru ele alalım önce. Yağmurda su buharı sıvı hale geçerek, yoğuşarak yani sıvı damlacıkları şeklinde yeryüzüne düşüyor. Biz buna yağmur diyoruz. Tabi yağmurun olması için su buharının soğuk bir hava kütlesiyle karşılaşması gerekiyor. Karda ise su buharı daha soğuk bir hava kütlesiyle karşılaşıyor. Çünkü buz kristallerine dönüşebilmesi için daha soğuk bir hava kütlesiyle karşılaşması gerekiyor. Hani bazen e, hava durumunda Balkanlardan gelen soğuk hava kütlesi diye bize e, hava durumunu e, anlatıyorlar. E, işte aynı onun gibi kar oluşabilmesi için de e, soğuk bir hava kütlesiyle karşılaşması gerekiyor su buharının. Bu, bu durumda buz kristalleri şeklinde kar yağışı gerçekleşiyor. Gelelim doluya. Dolu da yine su buharı aniden donarak dolu yağışını meydana getiriyor. Şimdi su buharının aşırı bir soğuma nedeniyle aniden donmasına bağlı olarak gerçekleşiyor. Tabi burada e, soğuk bir hava gerekli. Buna bağlı olarak da dolu yağışı gerçekleşiyor. Çiğ, çiğ ile ilgili şunu söyleyebilirim. Hepiniz sabah uyandığınızda okula gitmeden önce ağaçların yapraklarındaki küçük su damlacıklarını görmüşsünüzdür. İşte bu yağış şeklinde de çiğ diyoruz biz. Yeryüzüne yakın yerlerdeki su buharının soğuk nesneler üzerinde, gece boyunca soğuyan nesneler, güneş olmadığı için soğuyan nesneler üzerinde yoğunlaşarak, yani o su buharı yoğunlaşarak sıvı hale dönüşüyor. Bu şekilde oluşan su damlacıklarına biz çiğ adını veriyoruz. Gelelim kırağıya. Kırağı yeryüzüne yakın su buharının donma noktasının altında. Yani demek ki kış aylarında daha çok gözlemliyoruz biz bunu. Ee, sonbaharın sonu, kış aylarının başlangıcında e, su buharı donma noktasının altında sıvı hale geçmeden direkt buz kristallerine dönüştüğü zaman biz buna kırağı diyoruz. Ağaçların dalları, yapraklar, arabamızın camları e, böyle küçük beyaz bir e, buz kristalleriyle adeta sabah kapanmış oluyor. İşte bu yağış şekline de biz kırağı diyoruz. Bir de burada değinmemiz gereken sis var. Sis de su buharı ve diğer gazların birleşerek oluşturduğu bir olay. Puslu, sisli gö- görüntüleri işte sabahları sizler de gözlemlemişsinizdir. Ya da işte yolculuk yaparken yine karayollarında da sis oluştuğunda bunu fark etmişsinizdir. Meteoroloji. Meteoroloji atmosfer içinde meydana gelen tüm hava olaylarını ve değişimlerini inceleyen ve hava tahminleri yapan bilim dalıdır. Meteoroloji hava tahmini yapar arkadaşlar, bakın tahmin. Kesin sonuçlar değil. Meteoroloji uzmanlarına meteorolog denir. İşte bir hava durumu örneği. Ankara'da pazar günü güneşli ve yirmi beş santigrat derece sıcaklık bekleniyor. Diğer günler içinde tahminler yapılmış. Ama dediğim gibi bunlar birer tahmin, kesin sonuçlar değildir. Geldik iklime. Dünyanın herhangi bir bölgesinde uzun yıllar boyunca gözlemlenen tüm hava olaylarının ortalama veri sonuçlarıdır. İklimi inceleyen bilim dalına klimatoloji denir. Yine iklim ile ilgilenen bilim adamlarına da, bilim insanlarına da daha doğrusu klimatolog denir. Ülkemizde başlıca üç büyük iklim çeşidine rastlanır. Bunlar Karadeniz iklimi, karasal iklim ve Akdeniz iklimidir.
Evet, şimdi bu iklim çeşitlerini inceleyelim. Karadeniz iklimi her mevsim yağış alabilir. Çok yağış alan bir iklim türüdür. Yaz ve kış ayları sıcaklık farkı az olan bir iklim türüdür. Yani yaz ayları çok aşırı sıcak, kış ayları da çok aşırı soğuk olmadığı için sıcaklık farkı azdır. Burada doğal bitki örtüsü, bu iklim çeşidinde doğal bitki örtüsü ormandır. Yağış alan bir iklim türü olduğu için e, bitki örtüsü de orman olması gayet doğal. Karasal iklim ülkemizin iç kesimlerinde etkilidir. Trakya'nın yine iç kesimleri. Kışlar soğuk ve kar yağışlı, yazlar sıcak ve kurak geçer. Kışlar otuz otuz beş derece sıcaklıklar gözlemlenirken yazlar ise, pardon, daha doğrusu yazlar otuz otuz beş derece sıcaklıklar gözlemlenirken kışlar ise eksi on, eksi yirmi derece sıcaklıklar gözlemlenebiliyor. Yani sıcaklık farkı fazla. Yaz ile kış ayları arasındaki sıcaklık farkı fazla. Doğal bitki örtüsü de bozkırdır. Çok yağış almadığı için ormanlar yerine bozkır bitki örtüsü bulunur. Gelelim Akdeniz iklimine. Akdeniz ikliminde kışları yağışlı ve ılık, yazlar sıcak ve kuraktır. Doğal bitki örtüsü makidir. Maki dediğimiz bitki örtüsü kısa boylu bodur ağaçlardır. Akdeniz iklimi ılıman bir iklimdir. O yüzden kışları ılık geçer. İklim ve hava olaylarını karşılaştıralım. İklim geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca değişmeyen hava şartlarıdır. Geniş bir bölge gerekiyor iklim için ve uzun yıllar geçmesi gerekiyor. Hava olaylarında ise belli bir alanda, yani daha sınırlı bir alan düşünelim. Kısa süre içinde etkili olan hava şartlarıdır. Günlük hava olaylarının, iklime gelelim yine, günlük hava olaylarının otuz beş kırk yıllık ortalama veri sonuçlarıdır. İklim dediğimiz otuz beş kırk yıllık bir veri sonucundan bahsediyoruz. Uzun bir süre. Hava olaylarında ise günün belli saatlerinde yapılan gözlem sonuçlarının yorumlanmasıdır. Yani öğleden sonra hava bulutlu ya da güneşli ya da yağışlı diye bir hava tahmininde meteoroloji bulunabilir. İklim kesin sonuçlardır. Hava olayları ise tahmini sonuçlardır. İklim ile ilgilenen bilim dalı klimatolojidir. Hava olayları ile ilgilenen bilim dalı ise meteorolojidir. İklim bilimi ile ilgilenen bilim insanlarına klimatolog denir. Meteoroloji ile ilgilenen bilim insanlarına ise meteorolog denir.
İklim ve hava olayları arasındaki en önemli fark, hava olaylarının tahmini sonuçlar olması, iklimin ise kesin sonuçlar olmasıdır. Bir önemli nokta da şu, iklim otuz beş kırk yıllık uzun bir süreçtir. Hava olayları ise bir günlük, birkaç saatlik, birkaç haftalık e, gözlemlenen hava olaylarıdır, tahminleridir. Hava durumunu önceden bilmek tarımdan ulaşıma birçok alanda bize kolaylık sağlar. Evet, geldik küresel iklim değişikliğine. Küresel iklim değişikliği nasıl bir şey? Küresel iklim değişikliğini daha önce sizler de duymuşsunuzdur. Kutuplardaki buzulların erimesi, büyük e, denizde dev dalgaların, tsunamilerin oluşması, kuraklıklar, seller, bunlar hep küresel iklim değişikliğinin sonucunda ortaya çıkar. Küresel iklim değişikliğine peki ne sebep oluyor? İşte burada sera gazları işin içine giriyor. Sera gazları dediğimiz e, işte sanayi tesislerinden, fabrikalardan, baca, fabrikaların bacalarından çıkan egzoz gazları, işte bunlara biz karbondioksit, metan gibi gazlar diyoruz. Bunlar e, iklim değişikliğine sebep oluyor. Nasıl peki? E, şimdi güneş ışınları biliyorsunuz dünyaya geldikten sonra tekrar uzaya yansıyor. Bu sera gazları atmosferde birikerek güneş ışınlarının uzaya gitmesini bir miktar engelliyor. Tekrar dünyaya yansımasına sebep oluyor. Bu da dünyanın adeta sanki bir sera içindeymiş gibi aşırı ısınmasına sebep oluyor. İşte bu durum sera etkisidir. Sera etkisinin sonucunda dünyanın dengesi bozulur, sıcaklıklar yükselir ve işte az önce de söylediğim gibi e, buzulların erimesi, seller, tsunamiler görülmeye başlanır. Evet, bir sorumuz var. Bu sorumuzu yapalım birlikte. Ali Ankara'nın Çankaya ilçesinde yaşamaktadır. Sabah kalktığı zaman havanın bulutlu ve sıcak olduğunu fark etmiştir. Ali'nin yaşadığı bölge ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hava bulutlu ve sıcak. Hava bulutlu ve sıcak, bunu ifade etmiş bize. O zaman e, bu bir yüksek basınç alanı olabilir mi? Olamaz. Yüksek basınç alanları biliyorsunuz güneşlidir. Alçak basınç alanları ise bulutludur. Alçak basınç alanları bulutlu, yüksek basınç alanları güneşlidir. Dolayısıyla bu bir yüksek basınç alanı olamaz. Yağış görülmez. Şimdi bulutlu ve sıcak bir günde yağış görülebilir. Zaten bulutlu olması yağışın görülebileceğini bize gösteriyor. O zaman bu da yanlış.
Peki alçak basınç alanıdır. Az önceki resimde tekrar bakalım. Bakın alçak basınç alanları bulutludur. Hava bulutlu olması gerekiyor. Yüksek basınç alanlarında ise hava açık olması gerekiyor. Burada da hava bulutlu. Zaten söylüyor da soruda. Dolayısıyla alçak basınç alanıdır diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Peki soğuyan hava alçalır. Burada hava bulutlu ve sıcak olduğu için soğuyan hava alçalmaz. Bu da nedir? Yanlış. O zaman bizim buradaki cevabımız ne olması gerekiyor? C şıkkı olması gerekiyor. Evet, bu dersimiz de burada bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah verimli olmuştur, faydalı olmuştur. Ee, yeni videolar çekerek yine e, size e, destek olmaya devam edeceğim. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.